E Y T Siyasilerin WhatsApp gruplarında Korkusuz yazarı Ahmet Takan bugünkü yazısında AK Parti ve M H P'nin hazırladığı seçim kanunu hakkında WhatsApp gruplarında gezen iddialara yer verdi. Takan'ın yazısı şöyle. Bir günde Meclis Anayasa Komisyonu'ndan, bir günde de Genel Kurul'dan geçen yeni seçim kanunuyla ilgili her gün yeni iddialar gündeme geliyor. Devlet eski Bakanı Avukat Önay Alpago WhatsApp grubunda paylaşmış. Bir siyasetçi dostum bana da gönderdi. Bilinmesi gerekiyor diye aktarıyorum. Çok kısa bir süre içinde baskın seçim olabilir. Zira bir. Yasalardaki değişiklikler için neden bu kadar acele etmişler ve sabaha kadar çalışarak meclisten geçirmişlerdir? iki. En tehlikeli madde olan seçim kurulları ile ilgili değişiklik kabulünden itibaren üç ay sonra yürürlüğe girebilecektir. üç. Y S K üst üste ihaleler yapmaktadır. Oy verme kabinleri, seçim kırtasiye malzemeleri, oy pusulaları ve zarflarıyla ilgili ihale işlemleri tamamlanmaktadır. dört. üç bin altı yüz ek gösterge ve yakın tarihte E Y T'liler konuları ele alınacaktır. beş. Cumhurbaşkanı dış politikadaki tartışılır olsa bile popülaritesini kullanmak fırsatını kaçırmak istemeyecektir. altı. Her geçen gün ekonomi daha da kötüye gidecektir. Bu tabloya baktığımız zaman bence baskın seçim ihtimali yüksektir. Millet İttifakı'nı bir yıl sonra seçim yapılacak sözleriyle hazırlıksız yakalamak istiyor olabilirler. Çok dikkatli olmalıyız ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.